Evet arkadaşlar, bugün dinozor devrinden kalma kuşlar uçuracağız. Kalk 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 kalk.
Bu da onun yavrusu mu?
Evet.
<laughs> Oğlum sen ne kuşusun?
Muhammed kuşu.
Muhammed?
Muhammed kuşu.
<laughs> O muhabbet olmasın.
Muhammed kuşu.
<laughs> Ne kuşusun?
Muhammed.
Muhammed. <laughs>
Muhammed.
Kuşlar da ilk defa konuşuyor.
Ya konuşuyor ama muhabbet kuşları ama muhabbet demesini bilmiyor. Muhammed diyor.
<laughs> Muhammed kuşu.
Papağan konuşuyor.
Hiç. Sen sarı papa. Aa, sarı muhabbet doğru. Sarı da var. Tam sarı sarı gibi bir şeysin işte. <laughs> Bu ne kuşu?
Bu da orman papağanı. Orman papağanı.
Orman papağanı. Hangi ormandasın sen?
Onlar da renkli.
Ben Belgrad.
Belgrad.
Belgrad Ormanı'nın papağanı. <laughs>
Ben tavşan.
Ender abi de vardı, kuşlar yemiş. Ay şey, kediler yemiş.
Kuşlar. Kedi mi yemiş? Yer bu. Kedi bu.
Atmaca yok.
Evet. Bu da Muratcan. Tuncay'ın kankisi, kuzeni. Seyrediyor mu kanalımızı? Bırak şimdi ayakları.
İzliyoruz tabii ya.
Tabii ki biliyorum, izliyorum. Şaka yapıyorum. Tuncay'ı mı daha çok izliyorsun, kuşları mı?
Daha çok kuşlara denk geliyorum nedense.
<laughs> Çünkü daha çok kuş yayınlıyoruz o yüzden. Bu da Tuncay'ın ikinci kankası ve kuzeni. Tuncay şu an yok. Tuncay fizikte arkadaşlar. Tuncay fizyoterapi alıyor. Genelde de bu saatlere, cumartesi bugün bu saatlere denk geliyor. O şu anda daha güçlenmesi için fizyoterapide.
Babam nerede?
Senin baban da berbere gitti.
Aşağı indi.
Yakışıklı olacakmış. Tuncay'ı kıskanmış.
Muratcan.
Tuncay'ın videosunu izlemiş. Demiş ben de gideceğim aynı berbere.
Oradan mı yapıyor?
Erol'a tıraş olmaya gitti.
Ben İstanbul dördüncüsüne gidiyorum.
Neyine gidiyor?
İstanbul dördüncüsü. Ya terliğim yok.
Dördüncüsü ne lan?
Yok, bacımlarda kalmıştı.
Haberlere çıktı.
Ha.
Getir bana.
Ayakkabı mı?
Yok terliğime.
Terliğim yok.
Sen bize bacımlardan getir.
Yok daha neler.
Bu da Tuncay'ın en küçük kankası. Kuzeni Rüzgar. Adı Rüzgar, kendisi Fırtına. Hasta mısın sen?
Hı hı. Ya Muratcan hadi ya.
Belli zaten.
2 dakika.
Ne istiyor bu?
Bacımlardan terliğimi getir diyorum.
Oğlum oraya abi gitmez ki şimdi 2 saatte.
Kuşlar diyor öyle çekiyor.
Sen getir.
<laughs>
Boş ver, dışarı çıkma. Sen hem o camı kapat, hava soğuk hadi.
Hayır hayır. Hayır. Biz geçelim mi?
Geliriz. Evet.
Ha? Tamam gelelim.
Gel buraya. Al bunu sen.
Al işte.
Kaldır bakayım şunu.
Kapı kapalı.
Sen de gel lan buraya.
Ağır ya.
Hadi öyle bedava yemek yok, çalışın.
Bunu al. Çöp tenekesini altın gelin.
Evet, konteynere götürün. Oradan gelirken de Rüzgar'ın terliğini getirin.
Rahat 15 kilosu var bunun ya.
Sen lan kocaman adamsın lan.
Delikanlı adamsın sen. Hiç. Hadi hadi hadi.
Kapıyı açma.
Öyle.
Eymen önden gitsene Eymen.
Kuşlar diyor öleceğim ya.
Çocuğa büyüğünü verdi.
Bak şöyle yapın. Bir ucundan Eymen sen tut onu.
Heh.
Seninki hafif ya. İkiniz beraber götürün diğer.
Öyle çok. Aşağıda.
Dikkat edin düşmeyin. Senin kuşlar da aldı içeri. Kuşlara mikrop gelmesin diye kendini zehirleyeceksin.
Ya bu Akın en sonunda döveceğim. Her zaman geliyor burayı mangalı yapıyor, pisletiyor, çekiyor.
Mesajın alındı Ali. <laughs> Sonra dersin sil onu, Akın'a bir şey söylemişim. <laughs> Evet, burada iki tane yaramaz var arkadaşlar. Birbirlerinin ağzında kusmaya çalışıyor. <laughs> Annesi zannediyor herhalde. Ha, burada da beyaz çıkmış bir tane. Maşallah çirkin. Burada ne var? Burada çalışmalar devam ediyor. Bunlar büyümüş. Burada bir tane titrek var. Daha birkaç günlük. Sende bir şey var mı? Lan ne zaman yumurta var? Burada da yeni çıkmış yavru var maşallah. Buradakiler tüyleri almış yürümüş. Maşallah.
Bırak lan yaboz lan o.
Yaboz mu?
Ha, manyağa bak lan.
Ben de mavi çapar sandım.
Yılların kuşçusu yabozu kaçak sandı.
Ben de mavi çapar.
Az sonra.
Aynı mavi çapara benziyor.
Benzer kuştur.
Hey, kaplamalı karabaşların da güzelmiş ha. <laughs> Antik kuntun mesela bunlar.
Güzeller ölüyor. Antik kültürler bize kalıyor.
O da Allah'ın yarattığı bir can. Niye öyle diyorsunuz ya? Hep kostümüne mi hayran olacaksınız? Kuş kuştur.
Gaga göz. Sen dumanlıyı beğenmiyor musun lan salak? Kuş buraya lan ne güzel şu taban takla bile atıyor kuş lan. Angut. Güzel kuş.
Bir tane Mardin yakalamış sen.
Beyaz.
Ne beyaz oğlum?
He.
Olsun bana ne? Bana ne?
Nerede oyun var mı?
Korkutacağım hadi lütfen.
Buradaymış kendisi yanında.
Tamam. Onlar gelince çevireceğim kamerayı. Rüzgar arkadaşlarını korkutacak. Tamam çeviriyorum hadi. Başka şu kuşları çekiyormuş gibi yapacağım hadi.
Patates kızartması mı yaptın? Rüzgar gördüm kapının arkasında.
Oh. Oh.
Ne Abi korktun mu?
Aptal şey. Şapşik, ayakların görünüyor oradan.
Çok korktum. Ya attınız mı Muratcan?
Rüzgar öyle korktum ki bak. Paçalarımdan akıyor.
Yaramaz.
Attınız mı? Aferin, teşekkür ederim.
Hangisiydi lan o çatının oraya giden?
Sen olmasaydın o elime şerefsiz götürmez.
Hangisi gitmiş?
Rüzgar, sen korkutayım derken yere kapaklandın. Ne olacak şimdi? Karizma çizildi.
Rahat ya, rahat.
Videoyu izleyenler hep gülecek sana.
Yavrusu yeni yavrusu.
Öldüm ya.
Ali abin döver seni bak.
Manyak dönüyor lan abi. Aynı telli gibi dönüyor lan Ali. O Arap hangisi bol dönen öyle? Çivileme geliyor.
Yavrulardan biri dediler, görmedim ki.
Oğlum deli dönüyor ya.
Ali içeride temizlik yapıyordu o ara.
Deli dönüyor o Arap'ta ya.
Ayakkabılara bastık mı?
Allah. Yani aksiyon kamerası ne yaptı?
Cebinde.
Pilim bitti.
Yo.
Burada olta vardı. Burada.
Oltayla baban oynuyordu az önce. Sıra sana mı geldi?
Aha. Ay Eymen'in oltası oradaydı.
Şşt.
Nerede?
Yakışıklı gel bakayım. Yanıma gel yanıma. Gel yanıma gel.
Benim oltamı da mı yoksa?
<laughs> Eğiliyor ki görünmesin diye.
Ne yapıyorsun? Ne haber? İyi misin?
Evet.
Ya oğlum illaki vurmam mı lazım? <laughs>
Onun
Hemen saldır.
Evet.
huyu
Ya.
Hemen saldırmaya mı
öyle.
Ay bırak.
geçiyorsun? Nereye bırakayım? Nereye?
Sen sigara iç.
Neredesin olta?
Tamam ben sigara içtim.
İşte uzaklaş hemen.
Doğru söylüyorsun. Bırakacağım. Bir yapayım.
Sigara içmişsin bak çocuk.
Bir yapayım lan.
Aha, sigarayı sana bulaştırdı.
<laughs>
Hadi.
Sana bulaştırdım sigarayı. Şşt, onu koy oraya.
O pis, o pis, bırak Rüzgar.
Oraya koy, onun olmaz. Onunla
İşte.
şekerim.
Spa ya.
Oğlum bitmeyen bir enerjisi var ya. Bitmiyor ki enerji.
Bir daha seçim ben size yapmıyorum.
Sınırsız var.
Eymen.
Arkadaşlar bir...
Eymen gel şu kameranın karşısına gel. Gel gel seni konuşturayım ya. Az önce ne götürdünüz siz?
Bok.
<laughs> Ne poku?
Kuş.
Sen demin ne diyorsun?
Bir daha sıçsınlar döveceğim.
Duymadı ki, bir daha söyle.
Bir daha sıçsınlar vuracağım.
Burcan.
Ha?
<laughs> Kuşların <laughs> gürbesini çöpe bunlar attı. <laughs> Diyor ki kuşlara bir daha sıçın vururum sizi.
Muratcan'ınki 50 kilo, benimki 1 kilo.
Seninki daha hafifti.
Yani çıkmadan önce iki tarafı çek.
Muratcan'ınki bayağı ağır.
Oğlum babanın kuşları götüreceksin tabii, ben mi götüreceğim?
Ben sıkacağım onu.
İşine gelirse gelmiş. Ben aradım. Söyledim gel diye. Gelmiyordu. Fakat sonra arkadaşlarım burada dedim. Sesini duyunca hemen geliyorum dedi. Biraz sonra Tuncay gelecek, bize katılacak. Rüzgarın duyunca dayanamadı.
Hatta
Gelsin kümesi bir teftiş etsin değil mi?
sesler yavaş yavaş geliyor.
Bir aydır çıkmıyor hemen hemen Tuncay yukarıya. Havalar soğuk diye. Bir de tam şeyle...
Hayalet geliyor.
Abi sen çok.
Evet, Tuncay da gelmiş burada. Vay, iki yakışıklı gördüm sanki.
Selam.
Aleykümselam. Ve transit geçti.
Aha.
<laughs> Hele gel hele.
Peşinden abim de geldi.
Yusuf.
Su.
Tuncay Paşa.
Gelin buraya.
Ya artistlik yapma, tamam anladık. Ünlü YouTuber'sin. Gel buraya.
Sanki manken yürüyüşü yapıyor ya.
Vallahi sanki mankenliğe çağırdık. Gel paşam. Hadi bir açılış yap. Arkadaşlarına bir selam ver.
Merhaba.
Şş, kime diyorum?
Merhaba arkadaşlar. Bugün bye.
Hi guys.
Vay.
Herkes burada.
Harika.
Tuncay, bir güzel bir güzel konuşur musun?
Bak Enes Batur.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kuş videosu çekiyoruz. Bu kuş ne?
Sen
Bırakın şu kuşu.
ama izlemeyecekler seni. Para kazanmayacağım.
Bu şey
Celal amcanın parasını yiyor anca.
Yo, benim kafam buraya sığıyor artık.
Yesin koçum.
Erkek mi?
Saçını kestirdin ya, kısa mısın? Niye biliyor musun Tuncay? Alttaki paletler yok o yüzden.
Yerde şeyler yok.
kuşu atacaktık ama.
At.
Evet, teftiş et bakayım nasıl olmuş kümes.
Çok kötü olmuş. Zaten bunlar hiçbir şeyden anlamaz. O yüzden kuş kümesini anlamaz.
Niye? Sen mi anlarsın? Nasıl olmalı kuş kümesi?
Hiçbir şekilde. Kuş kümesi burada yakışmaz.
Yakışmaz. Şuraya gel, şuraya.
Sen kameraya bak, kameraya.
Burası kral yeri olması lazım.
Ya ben
Ya oğlum şurada 2 dakika dursana.
Buralar çok kirli.
keşke yaz olsaydı.
Şuraya bak, şuraya, siyah noktaya.
Video çeke.
Tamam, görüyorum.
Adamı 2 dakika durduramıyoruz ya.
Ya.
Nasıl geçti bugünün?
İkinci video.
Neredeydin sen?
Pis kokuyor.
Müslüm arkadaşın Adana'ya gidiyormuş.
Biliyorum.
Like like like.
Ha? Şırdanı biliyor musun şırdanı?
Şuradan yiyorum.
Bak, adam Adana'ya gidiyor, şırdanı bilmiyor. Sen nereden biliyorsun?
Ben bumbar yedim.
YouTube'dan.
YouTube'dan yemek programı seyredenler sizi.
Hop! Yemek hazır.
Yemek.
Ben Yemek.
Bumbar yedim, bıcı bıcı yedim. Şuradan yedim.
Ben yemek değilim.
Bir dahakine şırdan da yersin.
Yemek yiyorum Allah Allah.
Şırdan neyle yapılıyor?
Hayır, kavga etmeyin.
Koyunun midesiyle.
Midesiyle yapılıyor.
Evet.
<laughs> Tuncay.
Bumbardan Allah gibi yedim lan.
Lan. Kavga yok.
Bumbar damarlarından mıydı? Öyle bir şeyler yedim.
Bağırsaktan yapılıyor.
Ben karından büyü diye biliyordum ya.
<laughs> Tuncay, bunlar koyunun midesini, bağırsağını, her şeyini yiyorlar lan.
Bıcı bıcıyı tavsiye ederim.
Uçup kaçabilir miyim?
Bıcı bıcı böyle sıvımsı bir şey oluyor.
Bıcı Bak öyle yaptım. Bıcı
Ay.
Şşş, kavga yok, kavga yok.
içinde böyle bir şey var.
Rüzgar. Rüzgarla.
Hareket yaptım.
Tamam, kimse kimseye hareket yapmıyor. Hadi şuraya gelin bir. Hepiniz gelin.
Evet.
Evet, Muhammed kuşu. Yağmur yağıyor.
Şurada durun.
Bir şey tutmadınız ya.
Özür dilerim.
Evet. Güvercin kanalı olan, güvercin videosu çeken fakat güvercini ellemekten korkan YouTuber Tuncay
Al bunu yavru.
Tuncay Tüntaş.
Tüntaş'ı izlediniz.
Tamam, hoşça kalın yapın. Tuncay gel.
Ya boş boşuna bizi çağırdı.
Ama video sen tutmuyorsun. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Kuşlar.
Bizim eve gidelim.
Kuş uçuracağız. Hadi gel kuş uçur hadi. Al fırçayı.
Bizim eve.
Sen çekmek istemiyorsun. Biz ne yapabiliriz ki? He?
Bay bay mı diyeceksin yoksa kuş mu?
Hadi kuşları ürkütsunlar hadi.
Ne yapacağız?
Sopayı bana.
Tuncay. Hayır Tuncay.
Tuncay.
Eymen.
Tuncay.
Ne?
Lan ne yapıyorsun?
Ağzına gözüne.
Oğlum o düşer, aşağı düşer.
Gördün mü lan seni?
Ne yapacak? Dövemedi ki. Tam dövmeye çalışıyor. Arkasından ay geliyor. Ham yutuyor. Sonra geri kusuyor. Çünkü çok kötü. Hadi.
<laughs>
Yediği gibi kusuyor. Bir daha dövmeye çalışıyor. Bir daha yiyor.
Sen konuştur bak, arkadaşların kuşları uçuruyorlar.
Uçuruyor.
Ya ben de bir şey uçuracağım. Ben de bir şey.
O aynen dökülmedi lan.
Kuştan çok çocuk var bugün burada.
1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi.
Dönüyorlar.
5 çocuk var lan.
Ne oluyor lan? Kaçak var, kaçak. Bak orada. Kaçak. Kaçak yok, gelmemiş. Ben orada kaçak.
Bugün hiç kaçak yok ki.
Kaçağa bakın.
Tamam, kaçak gelecek şimdi, yakalayacaksınız.
O martı Müslüm.
Bugün hiç kaçak yok ama.
O martı.
Kaçağı baban yakalamış gündüz.
Martıya kaçak.
Ben sabah
Hayır ama kaçak martı.
Biraz sonra gelir kaçaklar.
Kaçak mantı olmuş.
Kaçmış.
Tuncay martı indirecekmiş arkadaşlar.
Ben demedim. Müslüm martı.
O zaman ağız silahımızı
Ha.
Martı.
getirelim. Kolumu koparır.
Eymen şey var ya, Shadow Fight'e giden kılıç aynı ona benziyor.
Bakayım. Bakayım. Bakayım mı?
Baba bu bağlamak içinmiş, öğrendim.
Gel. Yürü. Yürü.
Ne peşinden kovuyorsun? Yeni tak.
Hey maşallah, hey maşallah.
Yeni tak. Buram bağladım.
Aferin lan, uçurdunuz kuşları ha.
Basmayın.
Evet gençler, toplanın, videomuz burada bitiyor. Hoşça kalın yapacaksınız.
Hoşçakalın. Abone olmayı, like atın.
Unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı.
Like, like, like. Yorum yazın.
Yorum yazmayı unutmayın. Bunu da kapatın.